Öğretmenlerden çok şey bekliyoruz. Öğretmenlerle ilgili mevzu açıldığında diyoruz ki Hazreti Ali bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Elbette öğretmenin gerçekten kölesi olmalıyız. Niye? Çünkü ilim o kadar önemli ki. İlim sayesinde biz birçok ihtiyacımızı gideriyoruz. Yani alet edevatı kullanmak, ne bileyim, ilmin sayesinde çok yeni keşifler yapıyoruz, işlerimizi kolaylaştırıyoruz. Ama gel gör ki bugün öğretmenin kölesi olmak yerine öğretmen bizim kölemiz olsun. Öğretmeni kölemiz gibi görüyoruz. Tabii ki yani öğretmen bizim hani devletten para alıyor, maaş alıyor. En söyleyeyim bunun için ona ücret veriyoruz, o da hizmet yapsın. Fakat bunu o kadar abartıyoruz ki yani diyoruz ki öğretmen her türlü fırçamızı, kahrımızı, sitemimizi, eleştirimizi, haksız talebimizi de yerine getirsin. Buna da hakkımız yok. Sonuçta öğretmen de bir insandır. Öğretmenin de hakları vardır. Haksızlıklar karşısında elbette öğretmenin tepki göstermesi gerekiyor. Ama bu hakkı ona tanımıyoruz. Öğretmeni daha çok böyle şamar oğlanı gibi gören bir anlayış var son zamanlarda. Öğretmenin ihmalleri yok mu? Öğretmenin hatası yok mu? Vardır. Eksiklikleri yok mu? Vardır. Ama başkaları görevini yapmıyor, ihmallerini konuşmuyor. Bütün mesele, bütün problem, bütün arıza, bütün ihmal sanki öğretmenin ihmaliymiş gibi değerlendirmek haksızlıktır, adaletsizliktir. Buna da izin vermemek gerekiyor.